Her insanın farklı bir mizacı vardır. Kimi sessiz sakindir, kimisi ise hareketlidir ve yerinde duramaz. Ben meraklı bir çocuktum. Kendimi bildim bileli bir şeyleri kurcalamayı, bozmayı, sonra da yapmayı severdim. İlk oyuncaklarım bozulmuş rulmanlardı mesela. İlgim hep makinelerdi. Parçalarıyla uğraşmayı, incelemeyi, bir şeyler üretmeyi, kısacası icat çıkartmayı severdim. Parçalardan ne çıkarabilirim, bozulmuş makine nasıl tamir edebilirim ya da yeni bir şey nasıl üretebilirim diye düşünüp dururdum. Hep ileride bu özelliğimi geliştireceğim bir mesleğim olsun ki çok farklı şeyler yapabileyim istedim. Düz liseye gitseydim böyle bir imkanım olmayacaktı. İşte bu yüzden düz lise yerine meslek lisesini asıl seçme nedenim buydu. Her ne kadar baba mesleği olsa da makine dişli sektörüne çocukluktan bu yana bir ilgim alakam vardı. Ailem çoğu aile gibi benim doktor, eczacı olmamı istese de ben isteyerek Mimar Sinan Anadolu Teknik Lisesi makine bölümünü liseye giriş sınavını kazanarak girdim. Anadolu Meslek Lisesi'ni bitirdiğimde kendi mesleğimi yapabilecek, neredeyse iş yeri açabilecek kadar altyapıya sahip olmuştum. Okul bize teorisini, stajlarımız ise tekniğini öğretmişti. Meslek lisesini tercih ederek ne kadar doğru bir karar verdiğimi yaşayarak anladım. Bu mesleği sevdiğim için üniversitede aynı bölüme gittim. Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesini severek, isteyerek okudum ve yüksek dereceyle mezun oldum. Tabii ki bu başarıda meslek lisesi temel oluşum büyük katkısı oldu. Okulumu bitirdikten sonra işimizin başına geçtiğimde teknik tecrübe anlamında belli bir seviyedeydim. Üretimin her aşamasında bilgi sahibiydim. Her konuda fikir sahibi ve yorum yapabilecek, hatta yönlendirecek aşamadaydım. Ancak zamanın ve hayatın bize öğreteceği çok şey vardı elbette. Okuduğum meslek lisesi mesleğimizin püf noktalarını, bana işin temellerini öğreterek en zor aşamaları aşmamızı sağlamıştı. Bugün elli kişilik fabrikamızda çeşitli dişli ve makine imalatı yapmaktayız ve ürünlerimizin büyük bölümünü ihraç ederek vatanımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. İş hayatında meslek lisesine çok ihtiyaç var. Bugün hemen hemen her fabrika meslek lisesi mezunu eleman arıyor. Nitelikli meslek lisesi mezunlarının iş bulmama gibi sorunu söz konusu değil. Ülkemizin kalkınması için meslek liselere büyük görev düşüyor. Meslek lisesi olmaktan gurur duyuyorum.